Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akbank, İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, Vakıfbank ve Şeker Bank'ı değerlendireceğiz. Akbank'a baktığımızda direnç bölgesi 70-40, destek 55-85. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direncinde arkadaşlar üstünde tutunuyor 58-75. Eğer 58-75'in üzerinde tutunmaya devam ederse arkadaşlar Akbank'ta yükseliş trendine girebilir ve hedefimiz direnç bölgesi olan 70-40 olacaktır Akbank'ta arkadaşlar. İş Bankası'na bakalım şimdi de. İş Bankası'na baktığımızda direnç 16.93, destek 12.12. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 14.04. Türkiye İş Bankası da 14.04'ün üzerine atabilirse arkadaşlar onda da yükseliş trendine geçebiliriz ama şu an düşen trendde devam ediyor Türkiye İş Bankası. Garanti Bankası'na bakalım şimdi de. Garanti Bankası'na baktığımızda destek 107, direnç 118, 50 günlük hareketli ortalamanın direnci de 118 arkadaşlar. 118'in üzerinde mumlar kapatabilirse Türkiye Garanti Bankası yükseliş trendine geçebilir ama şu an Garanti Bankası da düşen trendde. Garanti Bankası'ndan sonra Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi Bankası'na baktığımızda direnç 29.64, destek 26. Baktığımızda fiyatı 29.36 ve 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 29.29'un üzerinde. Eğer mum kapatabilirse arkadaşlar 29.64'ün kırılımıyla birlikte Yapı Kredi'de de yükseliş trendine girebiliriz arkadaşlar. Yapı Kredi'den sonra Vakıfbank'a bakalım. Vakıfbank'a baktığımızda arkadaşlar direnç 20.18, destek 18.17. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın tam direncinde şu an 19.64. Eğer 19.64'ün üzerinde mumlar kapatabilirse Vakıf Bankası onda da yükseliş trendine geçebiliriz arkadaşlar ve direnç hedefimiz direnç bölgesi olan 25.30 seviyesi olacaktır Vakıfbank'ta da. Son olarak Şeker Bank'a bakalım. Şeker Bank'a baktığımızda arkadaşlar direnç 4.70, destek 3.59 ve 50 günlük hareketli ortalamanın direnci kırıldıktan sonra hacimli bir şekilde yukarı yönlü trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın desteği ise 4.06, 4.06'nın üzerinde olduğu sürece arkadaşlar Şekerbank yükseliş trendine devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan 4.70 seviyesi olur arkadaşlar. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.